Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Skyblock oynayacağız. Skyblock'ta arkadaşlar seriye yeniden başlıyoruz. Şifresini unuttum diğer bizim hesabın. Zaten az bir şey yapmıştık. Yeniden başlayacağız bugün. The Killer. Arkadaşlar Sky dörtteyim yine aynı e, Sky'da dört. bire girmiyorum. Kadir de geldi artık aktifleşti arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi dedim daha yeni dedim aslında da. Hmm, bakalım like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi şu ağacı keselim. Bakın dakika geldi şimdi. Kaç tane çıktı? üç tane var içinde. Normalde kaç tane gelir bilmiyorum. Daha fazla çıkıyor normalde. Şöyle şunları alalım. Hemen bir bizim muhteşem jeneratörü yapalım. Şunu şöyle iki tarafı da kazacağım. Şöyle yaptık. Hmm, suyumuzu koyalım. Arkadaşlar bu arada diğer bölümde kusura bakmayın. Şimdi alalım şunu, chest'imizi alalım. Diğer düzen aynı düzen. Şöyle craft table koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle şöyle bir tane kazma yapalım. Bizim şu şeyi alalım. Şöyle üstüne bir tane kaktüs koyalım. Şunu şöyle. Şimdi başlayalım hemen kazmaya. Çok hızlı kazıyorum. Demir yaptıktan, demir yaptığımız için bayağı bir eşya yapacağız bu seride. Güzel bir seri olması dileğiyle arkadaşlar. Hmm, Kadir'in adasına katılabilirim, bilmiyorum onu. Belki. Hmm, şöyle. O daha ileride. Ben yeniden sıfırdan başladım. Benim de normal güzel adalarım var iki üç tane. Ee, yeniden sıfırdan başlıyorum. Sizlerin de görmesi için nasıl adalar güzel olur, nasıl adalar yapılır. Bu bizim istediğimiz. Of of of. Ölecektim, önümü de görmedim ha.
Sus pus. Sus pus sus pus. Gaza geldim. Çok yavaşım ya. Şöyle bir birincimizi atalım, birinci katımızı. Tarlayla tek bal kabak, büyük bir bal kabak tarlası olacak. üç dört stekli bir bal kabak tarlası olacak arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi kanala reset çektim. Hmm. Terledim ya. Arkadaşlar bu arada P C'den videolar gelebilir, bilgisayardan videolar. Bilgisayar aldım. Bilgisayarım çok güzel. Şaka yaptım, çok az F P S alıyorum. Videoda video çekmez çekmemezken çekmiyorken elli F P S video çekerken on yirmi F P S alıyorum. Çok kötü oluyor. Videoda değilken ama çok güzel oynanıyor yani, F P S'im yüksek oluyor serverlarda falan. Hmm, seksen bir. Ee, şöyle. Arkadaşlar şu anda Vizen'den çekiyorum videoyu. Videoyu. Arkadaşlar bu arada oyuncu'nun serverını tanıtmıştım. Bu arada tumbaniller hazır. Bugün gireceğim kapak fotolarını oraya. Bu arada okullar çok az kaldı. Zaten sınavlar bittikten sonra ben daha okula gitmeyeceğim. Ondan sonra bol bol video çekeriz. Çekeriz, çekeriz. Çok güzel olur. Çok iyi olur. Şöyle. Şöyle bana verdiğin değer kaç kuruştur? Nasıl bir yangın bir tek ben tutuştum. Hasta renklerinde kaldı bütün tüyler. Gece gündüz lan. Light. Derim bug'a girdi, bir şey var burada. Arkadaşlar görüyor musunuz? Right. Basılmıyor. Bir şeyler var ama bu serverda. Bu serverda bayağı bir bug var. Ya bir çık git, ne diyorsun? Oha bir şey koyulmuyor. Ne right abi? Ne diyor abi ya? Bir şey anlamıyorum.
Bir şey yok ki right diyor. Şöyle. Ha, koyulmuyor abi, bu nedir? Şuradan yapalım. Nasıl? Adada tam bug'a gireceği zamanı buldu. Ya oho, oyuncu senin de şeyin de ya, o kadar taş kazıyoruz kazıyoruz. Sonra geliyor bir şeylik oluyor. Bütün emekler boşa mı? Tövbe tövbe adam günah. Şuraya yaparız o zaman güzel bir şey. Böyle bir right diyor abi, ben ne yapayım right? Bir şey de yok ha. Olmadı halde. Bug var abi. Bir, bir sürü bug var ha. Şimdi zengin olmuştum bug'ları kullansam. otuz bin tane bug var, kimse bilmiyor. Bir sürü bir sürü bir sürü. Size göstereceğim şimdi bir tane. Hub'a gidelim. Bir tane göstereceğim. Bir tane. Bu taraf değil değil mi? Hangi o taşlar? Bu tarafta mıydı? Evet. Göstereceğim size. İsterseniz adanızda taş kazma makinesi olmasın, bundan bile event çıkıyor bakın. Bazen çıkıyor. Bazen çıkıyor. Hızlı hızlı burayı kazın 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 çıkar. Bir tane çıksın. Bunu deneyelim. Olmadı. Normalde oluyor. Çok çok deneyin. Her taştan çıkıyor. Taşı koyun. Taşı koyun. Kırın. Olur yani, çıkar. Bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Hmm, kısa videolu. Görüşürüz. Bay bay.